Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için hazır pasta tabanımızdan bir pasta yapacağım. Çok pratik, çok güzel ve lezzetli bir pasta. Eğer kekini yapamıyorum, çok pratik bir tarif arıyorum diyorsanız bu tam sizin için. İsterseniz şimdi yapmaya başlayalım. İlk önce krem şantimizi yapacağız. Bunun için iki paket krem şanti kullanıyorum ve bir büyük bardak su bardağı sütümüz var. Bunları güzelce çırptıktan sonra, şantimizi çırptıktan sonra içine evde ne meyveniz varsa kivimiz, çileğimiz ve ananasımız vardı bizim. Onu kullanmak istedim. Damla çikolata da atacağım ben. Çok güzel yakışıyor ve bunu güzelce harmanlayacağız. Çok basit hanımlar, eminim hemen beş dakikada yapacağınız bir pasta. Bunu benim yapmamdaki amaç, üniversiteye giden kızım var ve sürekli anne pratik tarifler olsun, anne pratik tarifler olsun. Ben de onun için daha çok pratik olmalarına önem veriyorum yaptığım şeylerin. Umarım siz de beğenirsiniz. Pasta tabanımızı bir tabağımızın içine koyalım ve bu şekilde sütle ıslatalım her tarafını yumuşaması için. Evet, yaptığımız harcımızı güzelce tabanımızın üstüne koyalım hanımlar. Evet, hepsini bu şekilde yerleştiriyoruz. Evet, bu şekilde bütün harcımızı pandispanyamızın üstüne yerleştirdim ve ben önceden çikolata sosu hazırladım. Çikolata sosum için bir paket krema ve bir buçuk paket sütlü çikolata koydum. Siz istediğiniz gibi çikolatayı kendi tercihinize göre de koyabilirsiniz. Ve üst tabanını dört eşit parçaya böldüm hanımlar. Şimdi çikolatamızla süslemeye başlayalım. Evet hanımlar, bu şekilde ben bu şekilde yapıyorum. Güzelce. Ve istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. İyice çikolatamızın içine buluyorum daha güzel olsun diye.
Eminim çocuklarınız bu tarife bayılacaklar. Evet hanımlar, bu şekilde pastamı süsledim ve artan çikolata sosumu da bu şekilde döküyorum ki daha böyle çikolatası bol olsun. Evet, umarım beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup yorum yazıp beğenmeyi unutmayın lütfen. Şimdiden afiyet olsun.